Merhaba, altın, gram altın ve gümüş değerlendirmesiyle karşınızdayım. Altında 1685 rakamı görüldü. Dünkü videoda bahsettim. 1720'nin altında kalması 1685'e bizi getirirdi. Peki sebep ne? Amerikan 10 yıllıkları ve tabii ki dolar endeksinin yükselmiş olması ve ikisinin etkisi altın ve gümüşte baskı yaratıyor. Gümüşün zaten ayrı sorunları var. O da tabii ki çip krizinden kaynaklı. Yani dünya ekonomisinden kaynaklı gümüş sorunu yaşıyor. Altınsa tamamen Amerika'daki değerlemelerle alakalı büyük bir sorunun içerisinde kendisini bulmuş durumda. Peki bu iş nereye varacak derseniz tabii ki gram altın yatırımcısı açısından zor bir durum söz konusu. Çünkü dolardaki getirinin tamamını alamamış oluyorlar ve buradaki noktasal anlamda 453 diye bahsettiğim noktanın sürekli altında kalıyoruz. Bu önemli bir data. Buradaki 453'ün üzerinde kalıcılık bizim açımızdan yeni zirveye, yani daha önce gördüğümüz zirveye tekrar ulaşabilmemizi sağlayacak bir nokta. Ama gördüğüm kadarıyla da burada yılgın bir hareket söz konusu. Her seferinde bunun altında bir kapanış ve üzerinde kalıcılık sağlayamamış olmasını görüyoruz. Peki detaylara bakalım. Burada daha önemli noktalar neresi ve sonrasında ne olacak grafiklerde değerlendirelim. Şimdi ons tarafında grafiklere bakarsak dünkü videoyu izleyenler açısından aslında gerçekleşmiş bir olay. Yani anlatımın gerçekleşmişini yaşadık. Nedir o? 1720'nin altında 1685'e kadar gevşer diye anlattık. Bunu da birebir yaşadık. Neden oldu derseniz Amerikan 10 yıllıkları yükselmeye devam ediyor. Aynı zamanda dolar endeksinin de yükselmeye devam ettiğini görüyoruz. Tabii dış piyasadaki bu etkilerin en çok da ons tarafına etkilediğini görüyoruz. Sanki diğer materyaller ya da diğer enstrümanlarda herhangi bir şekilde bunun etkisi olmayacakmış gibi bir hava söz konusu. Yani ikisi sadece bunu etkiliyormuş gibi algı var ama aslında öyle değil. Ama en çok da etkilenenler altın ve gümüş olduğunu görüyoruz. Şimdi destek noktasına bakalım öncelikle. 1675'in destek olduğunu görüyoruz. Diyelim kırdı, sarkma yaşandı, ne olur derseniz ilk önce sarkmadan bahsedelim. 1644'ü görürüz. Diyelim sarkma olmadı, yukarı yöndeki hareket tekrardan 1726'ya kadar olur. Burada şuradaki trendi kırmadığımız için buranın destek olacağını kabul etmek lazım. Yani 1644'ün ana desteklerden bir tanesi. Yani şurada her seferinde kırmasına rağmen yine de ana destek kabul etmek zorundayız. Burada yukarı yönlü bir harekette tekrardan kırıp kırmayacağına bakacağız. Genel trendi bu şekilde çizmek mantıklı olan çizimdir. Şimdi geçelim gram tarafına. Gramda 440'ın üzerinde kalıcılık yapmamız bize 458'i getirir diye çizim grafikten anlattık. Kaçı görmüşüz? Bakalım 461'i görmüşüz. Tabi dolar TL kaynaklı olduğu için de dolardan kaynaklı atağın gerçekleşmesi onsta da satışın sağlanmasını sağladı. Yani gevşemeyi sağlayan da ons tarafı. Baktığımızda 458'i görmüşüz. Peki bundan sonra ne olabilir? Bunun üzerinde kapatabilirsek bir 20 TL daha gideriz. O da bizi 478 yapar. Ama buradan bir dönüş tekrardan 444'lere kadar bizi getirir.
Daha da diyelim düşüş gerçekleşti. En alt destek noktamız 440. Yani baktığımızda 438 de diye, yok 432 diyebilirim bu rakama. 432'ye kadar maksimumda bir düşüş gerçekleşebilir. Yani tam bir trend düşüşü olduğunu düşünürsek diye anlatıyorum. Genel anlamda böyle bir beklenti içerisinde değilim ama gevşerse buralara kadar bir gevşeme söz konusu olacaktır. Ana desteğimiz de 432. Geçelim benim sistemimdeki ana konuya. Bu da tabii ki dolar TL videosunda da bahsettim. Şimdi bakın buranın üzerinde kalıcılık sağlamak bize bir atak getirecek ama kalıcılık sağlayamadığımızı görüyorum. Bu ne demektir? Yani buradan itibaren sanki yavaş yavaş bir satışla karşılaştığını söylemek mümkün. Bu fikri nasıl değiştirirsin derseniz bunun üzerine bir kalıcılık sağladığında evet buradan bir atak gelecek diyebilirim. Ama ısrarla kalıcılık sağlayamaması demek bizim yavaş yavaş buradaki noktaya doğru geri çekilmemiz, en azından alt destek noktasına doğru bir geri çekilmeyi sağlayacaktır. Çünkü direnci geçemiyorsanız otomatikman bir satışla karşılaşırsınız. Bunu dolar TL'de bir ferahlama da olarak düşünebilirsiniz. Ons tarafında daha derin bir satış olarak düşünebilirsiniz. İkisinden biri yapacak zaten, başka seçenek yok ortada. Ama genel anlamda buranın üzerinde kalıcılık sağlayamadığımızı söylemek mümkün. Tabii erken mi derseniz bakıyorum burada aşağı yukarı bir haftalık bir grafikten bahsediyoruz. Bir hafta içerisinde hiç üzerinde kalıcılık sağlayamamış. Yani bu bir en azından trenddir. Ben bu bir haftayı şurada görmüş olsaydım atak geliyor derdim. Geçemediğini gördüğüm zaman da geçemiyor, düşmek üzere demek ihtimalinin arttığını söylemek mümkün. Tabii şöyle bir durum da söz konusu. Şimdi her şey bir şerh koyuyormuş anlamında değil ama yani Türkiye piyasasını biliyorsunuz. Bir gece bir kararname, bir anda kendinizi orada da bulabilirsiniz. Elbette bu bir risk. Ama bir oyuncu açısından düşünürseniz oyuncunun burada geçemediğini görmesi gerekir diye düşünüyorum. Şimdi gümüşe geçelim. Gümüşte dünkü videoda da aslında anlattım. Birebir de benzerini oldu. Şimdi bahsettiğimiz şu. İlk önce bunu bir günde mi gelir buradaki noktaya yoksa yayarak mı gelir? Onu tartıştık. Ne dedik? Bir günde gelirse karşımızda 24 dolarların destek olduğunu, biraz daha uzarsa konu 24.200'lerin destek olduğunu. Yani hızlı geldi ve alt destek noktasına daha çabuk ulaştık. Yani 23.80 civarları, buralara daha çabuk ulaştık. Bu bir anda kıracak mı? Hayır. Buradan bir geri dönüş mutlaka yapacaktır. Çünkü şu açıya baktığımızda, bu açıdaki düşüşe baktığımızda bir tepkiyi hak ettiğini düşünüyorum. Genel anlamda trend bu şekilde ama tabii ki gümüşle alakalı videonun başında da bahsettim. Çip krizi de dahil olmak üzere genel anlamda bir bozulmanın mümkün olduğunu, yani ortaya çıktığını, bunun devam etmesini, yani satışın devam etme olasılığının yüksek olduğunu da bahsedelim. Geçelim grama.
Gramda aslına bakarsanız şu noktaya, yani şu çizgiye yapışık bir halde gittiğimizi daha önceki videolarda söyledim. Halen de o durumu devam ettiriyoruz. Yani dolar yükseliyor ama paritesi düştüğünden 6.40 seviyesinde, aşağı yukarı 6.50 mi tam rakama bakayım. 6.50 seviyesine yapışık bir oyun tarzında gidiyoruz. Daha önce bu rakam 6.30'muş. 6.30'a yapışık gidiyormuşuz ve şu anda 6.50 olmuş. Hala o çizgiye yapışmış bir halde. Yani sanki orada mıknatıs varmış gibi görüyorsunuz. Mıknatısa yapışmış gibi her seferinde o noktada duruyoruz. Mıknatıstan kendisini bırakırsa aşağıya 6.05'e gelir. Onu yapmıyor. Tabii bunun dolar TL'den kaynaklı yapamadığını söyleyelim. Yukarı bir atak gelebilmesi için de üstünde kapanış yapabilmesi lazım. Aynen şu şekilde onu da yapamadığını gördüğümüz için aynı durumun devam etmesini bekliyorum bir süre daha diye ifade edelim. Aynı saatlerde dolar TL videosu da yayında. Onu da mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere.